Sıcakların etkisi giderek artıyor sayın seyirciler. Uzmanlar basit gibi görünen belirtilerin ciddi sonuçlara yol açabileceği uyarısını yineliyor. Akciğer hastalarının bu dönemde dikkatli olması yaşam konforu kadar hayati önemde taşıyor.
Ülkemizde son günlerde hava sıcaklıklarının artması bizim akciğer hastalarımızın da şikayetini arttırdığını görmekteyiz.
Termometreler otuz dereceleri aştı. Güneş sadece yakmıyor, aynı zamanda nefes almayı da güçleştiriyor. Aşırı sıcaklar ise en çok akciğer hastalarını tehdit ediyor. Uzmanlardan ise peş peşe uyarılar geliyor.
Son günlerde özellikle astım ve K O A H olmak üzere polikliniğe ve acil servise başvuru sayılarımız artmakta.
Uzmanlara göre nem oranının artmasıyla birlikte solunum yollarında daralma yaşanıyor. Bu da nefes darlığı, göğüs sıkışması ve krizlere neden olabiliyor.
Astım K O A hastasıyım.
Nasıl etkileniyorsunuz?
Merdiven çıkamıyorum, nefes alamıyorum. Bir anda yani mesela arabada kapalı alanda sanki birisi boğazımı sıkıyormuş gibi oluyor.
Astım başlangıcı varmış. Merdivenlerden çıkarken yolda yürüyünce biraz daralma oluyor.
Çok sıcak, dayanamıyorsun, terliyorsun, bunalıyorsun. Bu sıcaklarda çıkmamız bile tehlikeli.
Daha çok altmış beş yaş üzerindeki yaşlı hastalarımız, aynı zamanda kronik akciğer ve kalp hastalığı olan hastalar, diyabet hastaları, hipertansiyon hastaları bu yüksek sıcaklıklardan daha fazla etkilenen gruplar arasında.
Sıcaklık arttıkça nem oranı da yükseliyor.
Hava sıcaklığının otuz dereceyi geçtiği, nem oranının yüzde altmışı geçtiği, özellikle gündüz saatlerinde kronik akciğer ve kalp hastalığı olan hastalarımızın dışarıya çıkmamalarını öneriyoruz.
Dışarı çıkmıyorum.
Sıcaklarda çok aşırı derecede evden dışarıya çıkmamaya çalışıyoruz.
Çok kötü. Evde bile baygınlık geçiriyorum, dayanamıyorum.
Peki nasıl önlem alıyorsunuz?
Vallahi evden çıkmamaya gayret ediyorum, mecbur kalmadığım sürece.
Peki nasıl önlem alınmalı?
Günlük egzersiz yapacaklarsa bunu sabahın erken saatlerinde ya da akşam yapmalarını önermekteyiz. Aynı zamanda günlük bol sıvı tüketimini, sıvı miktarı fazla olan kavun, karpuz, salatalık gibi besinleri tüketmelerini önermekteyiz.